Kur'an'da Allah'ın insanlara şükretmeleri için verdiği çeşitli nimetler bildirilir ve bunların şükürlerinin yapılması tekrar tekrar hatırlatılır. Bu nimetlerden bazıları şunlardır. İnsanın düzgün bir biçimde yaratılıp var edilmesi, işitme, görme ve hislerin verilmesi, Allah'ın insanlara dini öğretmesi, ayetlerini açıklaması, müminleri temizleyip arındırması, tevbe ettiklerinde günahlarını bağışlaması, ibadetlerde kolaylık sağlaması, İnkarcılara karşı zafer verilmesi, müminlerin inkar edenlerin eziyetlerinden kurtarılması, insanların yeryüzünde yerleşik kılınıp onlara geçimlikler verilmesi, içilecek suyun yaratılması, toprağın verdiği ürünler, hayvanların insanların hizmetine ve yararına sunulması, denizlerin insanların emrine verilmesi, denizlerden çıkan ürünler, süs eşyaları, denizde giden gemiler, geceyle gündüzün yaratılması. Kur'an'da Nahl suresinin 18. ayetinde, eğer Allah'ın nimetini saymaya kalkışacak olursanız, onu bir genelleme yaparak bile sayamazsınız. Gerçekten Allah bağışlayandır, esirgiyendir hükmüyle bildirildiği gibi, Allah'ın nimetlerini tek tek sayabilmek şöyle dursun, nimetleri sınıflara ayırarak saymak bile mümkün değildir.